Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir yazı geldi. Belki duymuşsunuzdur. Temel iş sağlığı ve güvenliği semineri ile alakalı şöyle bir durum oluştu. Bununla alakalı bilgilendirme yapmak istedik. Ne yapacağız, nasıl yapacağız diye. Şöyle bir dolu durum oluştu arkadaşlar. Özet olarak son iki sene içinde iş sağlığı ve güvenliği semineri almadıysanız tümümüz, hepimiz, tüm öğretmenler iş sağlığı ve güvenliği semineri almak zorunda.
Ben.
Evet, ben de, herkes yani. Hatta en yakın tarihte alan benim. Ben de dört sene önce mi almışım. Ee, okulun memuruyla konuşmuştuk da.
Hmm.
E, yani dolayısıyla son iki sene içerisinde İ S G semineri almamış olan herkes seminer alacak. Peki nasıl alacak? Daha önceden almışsanız benim gibi, yani daha önceden herhangi bir tarihte alanlar e, şey üzerinden, ÖBA üzerinden alacaklar. Ama daha önce hiç almadıysanız, hocam ben yeni atandım. Ben işte atanalı iki sene oldu, üç sene oldu. Hiç İ S G semineri almamıştım. O zaman siz İ S G seminerini yüz yüze almak zorundasınız. Yani daha önceden almış olanlar ÖBA üzerinden alacaklar. Son iki senede almamış ise, e, hiç almamış olanlar ise yüz yüze almak zorundalar. Bununla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı'ndan resmi yazı geldi. Ben de gördüm resmi yazıyı.
Peki nerede alacağız?
Dediğim gibi ÖBA üzerinden alacağız. ÖBA. ÖBA biliyorsunuz e, hiç almayanlara eğitim düzenlenecek yani artık onu ilçe milli eğitimlere falan yazı gelir.
Ha, yok yok, hiç almayanlar.
Onlar düzenlerler artık hani uygun bir şekilde. Bununla alakalı bir resmi yazı geldi. Ben de gördüm arkadaşlar resmi yazıyı. Almış olanların listesi istendi. Almamış olanların da alması artık gerekecek arkadaşlar. Nasıl giriyoruz? ÖBA ile şey ÖBA'ya ya MEBBİS'le giriyoruz ya da E-Devlet üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Ben girdim baktım. İ S G ile alakalı tek bir tane eğitim var ÖBA'da şu anda. Çalışanların temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi kursu diye bir kurs var. Çalışanların temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi kursu diye bir kurs var e, İ S G ile alakalı. Tüm videolara baktım. Tek olan İ S G ile alakalı bu. E, aslında hani iş sağlığı ve güvenliği semineri diye belirtiyordu ama e, şeyde de ÖBA'da bulunan tek kurs bu. E, ne kadar sürüyor hocam? on beş tane video var arkadaşlar içerisinde. Bir tane de sınav var. Toplamda süresi iki yüz doksan yedi dakika. Yani işte hani daha önceden biliyorsunuz seminerler falan aldık. Aynı onlar gibi on beş tane video var. İşte yirmi iki dakika, otuz iki dakika, üç dakika, on altı dakika, on dokuz dakika, on altı dakika böyle böyle gidiyor. Tabii ki her hepsini bitirdiğinizde yeşil tik oluşması lazım. Oluşup oluşmadığına dikkat etmeniz lazım. Hepsini tamamlamış olmanız lazım.
Evet.
En sonunda da sınava girip sınavı halletmeniz lazım. Peki hocam ben sınavı halledemezsem ne olacak? Sınavla alakalı internet üzerinde veya YouTube'da çeşitli çalışmalar var arkadaşlar. Ee, hani yardım derken tabii ki onlarla çalışabilirsiniz sınava.
Hı, oradan yardım alabilirsiniz.
Oradan e, sınava çalışarak geçebilirsiniz diye e, söyleyeyim. E, çalışmakta fayda var. MEBBİS'e de geçiyor ondan sonra. Bunu geçtikten sonra e, MEBBİS'e de işliyor. MEBBİS'e işledikten sonra artık oradan e, okul idareniz bakarak listeye geçirecekler isimlerinizi. Biliyorsunuz e, bu şeyde de işte geçenlerde de Cumhurbaşkanlığı'nın e, kendi sitesinde Cibiko'da e, afet eğitimi şeyi vardı, kursu vardı.
Hı hı.
E, bunu da işte zamanla herkese aldırtacaklar anladığım kadarıyla. Ben de aldım. İlknur hocanız da aldı mesela. Öğretmen seminerleri de yine ÖBA üzerindeydi. Aynı onlar gibi olacak dediğim gibi arkadaşlar. Daha başka da çok sayıda eğit- aktif eğitim var bu arada ÖBA'nın üzerinde. Daha önce de söylemiştim. Ben ara sıra ÖBA'dan eğitim alıyorum. Ee, <laughs> ben sevdiğim bir yer ÖBA. Ben eğitilmeyi seviyorum arkadaşlar. <laughs> Herkes tabii benim kadar hoşnut olmayabilir. Yani e, durum bu şekilde arkadaşlar. Gene sizin de hoşunuza giden şeyler olabilir. Bilgisayarla alakalı, kodlamayla alakalı şeyler var.
Arada zorla beni de itiyor.
Evet, arada İlknur hocanıza da aldırtıyorum eğitim.
<laughs>
Durum bu şekilde arkadaşlar. Evet İlknur hocam, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani yok. Bilmiyorum, ben şu an kendimi düşünmeye <laughs> başladım. Acaba var mıydı yok muydu benim?
Yoktur. Son iki sene içinde almadın yani.
Yok yok, hani komple hiç aldım mı almadım mı gitmem gerekiyor mu?
He. Hiç almadın mı? on senelik öğretmensin sen ya, almışsındır.
Almışımdır. Sanki bir ara almıştım diye hatırlıyorum ama.
Ben hani üç dört sene önce almıştım ama o geçersiz. Yani geçersiz değil.
Ben
İşte gene son iki sene içinde almadığım için benim de almam gerekiyor yani.
Zara'da aldım diye hatırlıyorum ama bayağı oldu yani üstünden <laughs> geçen.
Hmm. Evet, yani uzun zaman geçenler işte ÖBA üzerinden alacaklar. Yani az zaman da olsa iki seneden fazla zaman geçenler ÖBA üzerinden alacaklar.
Hı hı.
Hiç almamış olanlar yüz yüze alacaklar.
Evet.
Belki arkadaşlarımız yeni atananlar falan hani bu eğit- adaylık eğitimleri çerçevesinde almıştırlar.
Hmm, evet onlar da vardır.
Onların tekrar almasına gerek kalmayacak yani.
Bizim gibi eski öğretmenler.
Evet.
<laughs>
Bizim, bizim şu anki okulumuzda hele son iki sene içinde alan hiç yok benim bildiğim kadarıyla. Yani konuştuk hani okulun memuruyla da o öyle demişti yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ama uzun bir e, video serisi tabii. <laughs> Başlamak lazım.
Evet evet. Bunun süresi var mı peki şu tarihte bitecek falan diye?
Yani onu hatırlamıyorum. Ya yazıda görmedim. Hani yazıda gördüğümü hatırlamıyorum daha.
Hı hı.
Bakmadım hani e, o son tarihe. Artık hani belli bir şey verirler. Yani.
Süre evet.
Hı hı. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.